Arkadaşlar herkese merhaba, ben Tunç. Bugün bir çekiliş duyurusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar çekiliş çok basit. Rust vereceğiz. Rust oynuyoruz biliyorsunuz. Bizi takip edenler bilir zaten. Bu arada bu çekilişe herkes katılabilir. Hem kanalımıza abone olan kişiler hem de olmayan kişiler, herkes katılabilir.
User joined your channel.
Katılım şartları belli. Bu şeye bütün dikkatimi dağıttı bu TeamSpeak ama devam edeceğim. Bu videoyu herkese açık şekilde paylaşmanız. Ondan sonra beğenmeniz, abone olmanız, yorum atmanız gerekiyor. Ve kesinlikle linkini verdiğim kanallara abone olmanız gerekiyor. Başka bir olay yok zaten. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada çok kaliteli bir mikrofon aldım. Sesimden anlaşıldığı üzere. Çok süper videolar gelecek. Harbiden dehşet videolar gelecek. Montaj bile yapacağım yani. Hani montaj derken seslendirme bile yapacağım, tamam mı? Farklı olaylara. Her şey çok güzel olacak. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol şans. Arkadaşlar ufak bekleme yapıyorum. Rust'ın yanında CSGO'da veriyorum. Haberiniz olsun. Bir de üzerine Five and Freddy vereceğim. Değil mi? Öyle bir ismi. Aynen, Five and Freddy 4 vereceğim. Katılım şartları zaten her şey forumda var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.